Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda korku karakterleri dövüş serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün Jason kardeşler toplandı ve şehre geri döndü arkadaşlar. Yanımda robot Jason, yani Jason X var. Şuna baksanıza, her tarafı siyah beyaz robot. Robot, burada da ateş olanı var. Burada da arkadaşlar mor retro Jason var. Tabii ki de ben normal Jason olarak şu anda bir arabaya biniyoruz arkadaşlar. Kimlerle dövüşeceğiz diye sorarsanız Five Nights at Freddy karakterleriyle dövüşeceğiz. Ama onlar şehre gelirken uçakları düşmüş arkadaşlar. Nehre düşmüş. Biz de gideceğiz. Madem uçakları düşmüş, bari gidelim arkadaşlar. Uçakların olduğu yerde, uçağın düştüğü yerde orada dövüşümüzü yapabiliriz. Çıksana arkadaşım, bir yol verin dönelim ya. Bir yol verin dönelim. Bu nedir ya? Allah Allah. Bir tane araba çaldık gidiyoruz arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey başımıza geliyor. Adamların uçakları düşmüş ya. Vallahi adamların uçakları düşmüş. Onlar da şehirde yoklardı. Uzak diyarlara gitmişlerdi arkadaşlar. Biz de şehre yeni gelip onları beklerken adamların uçakları düşmüş. Kimler düşürdü acaba? Bilmiyoruz işte. Vallahi bilmiyoruz. Şimdi yeni bir korku karakteri dövüşü için ilerliyoruz. Bakalım neler olacak. Bu arada eğer de açık devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları da okuyorum. En son bir kişi Jason kardeşler ile Five Nights at Freddy karakterler korku karakteri dövüşü gelsin demişler arkadaşlar. Evet, geldi. Şu an geldi. Bu videoyu izliyorsa geldi. Bakalım. Şimdi bir saniye. Buradan hayvanlar kayboluyor lan. Hayvanlar kayboldu. Ben nereden gireceğim? Buradan girebilir miyim? Buradan girebilirim sanırım. Bakalım. Aa vallahi uçak orada. Vallahi özel jetleri arkadaşlar. Five Nights at Freddy'ler de orada. Lan hayvanlar dur lan, sana çarpacağım bir tane. Hop al bakalım. <laughs> İşte bu kadar caniyim. Selamun aleyküm. Jason kardeşler vs Five Nights at Freddy kardeşler. Lan oğlum sizin uçağınız niye düştü lan? Dur bakayım bir şoför. Şoför diyeyim. Pilot nerede pilot? O pilot nerede? Lan pilot. Niye uçağı düzgün sürmüyorsun lan? Bak bak kafasın. <laughs> Bak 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 dur bir dakika, şu uçağın üstüne çıkabilirsem arkadaşlar inşallah sizlere göstereceğim bir de adam yaşıyor oğlum, adamı niye kurtarmadınız? Lan çık şu sudan artık. Şurada dur ya. Heh. Şurada dur. Gel bakalım. Gel bakalım uçağın ucuna doğru gel. Lan oğlum iyi misin? Dur bakayım, hareket ediyor musun sen? Hareket ediyor musun? Seni benim silahla bir vurmaya çalışsam ne olur? Adam korktu lan. Aa adam camdan çıktı öldü. Vallahi adam çıktı camdan öldü. Neyse arkadaşlar gelelim. Şimdi biz kendi mücadelemize. Kardeşlerim şimdi gördüğünüz gibi karşımızda Timsah Monty, Roxy, Vanny ve Glamrock Chica var. Bunların ağızlarını burnlarını kırmak için başlayacağız. Ben ölümsüzüm arkadaşlar. Kendi karakterlerimin 200 canı, karşı tarafın ise 500 canı var. Dövüş başlasın. Evet arkadaşlar şu anda dövüş başladı. Bakalım kim kim indirecek, çok merak ediyorum. Bu arada zemin çok kötü. İlk defa kötü bir zeminde dövüşeceğiz. Gel bakalım. Eğer arkadaşlar Five Nights at Freddy karakterleri ölürse Jason kardeşleriyle aramızda dövüş yaparız. Onlarda da en güçlüsünü buluruz aramızda. Gel bakalım sen Vanny'cim. Hop üstüne atlarım senin. Allah. Lan tavşan.
Retro Jason beylat oğlum. Allah, Roxy bana saldırıyor. Roxy bana saldırıyor. Kimse birbirine saldırmıyor. Oo, çok güzel, gördünüz mü arkadaşlar? Oradaki robot Jason nasıl ağzına ağzına vurdu. Al bakayım sen şunu. Bunu da al dostum. Bunu da al. Geliyorum, üstüne atlarım böyle yere yapışırsın işte öyle. İşte öyle yere yapışırsın dostum. Lan oğlum itme beni bak, kafanı kıracağım. Lan itme lan. İtmesene oğlum. İtme dedim mi itmeyeceksin lan beni. İtmeyeceksin. Bak kafasını kırdı amına. Timsah Monty'si fena yakaladım. Ama bir şey yapamadık şu anda. Ama bir şey yapamadık. Gel bakalım sen buraya. Suratına yersin. Gel. Gel. Al bakalım bunu da. Aha vuramadım. Lan lan sakin ol. Sakin ol. Allah. Lan herkes birbirine vuruyor ya. Herkes birbirine vuruyor. Lan bak bana bak. Çok fena. İşinizi bitiririm sizin. Aa vuramadım. Vuramadım. Gel bakayım. Gel bakayım. Herhangi şekilde ölen giden yok arkadaşlar. Lan oğlum bir kafanızı gözünüzü. Oğlum arada kaldım. Kimseye vuramıyorum da. Oğlum kimseye neden vuramıyorum ben? Atlarım bak üstünüze. Allah hiçbir şey olmadı. Vallahi hiçbir şey olmadı. Ben gittim. Ben gittim. Bayıldım galiba. Allah lan oğlum. <laughs> Sürünüyorum her yerde. Oğlum şu ana kadarki en güzel korku karakterlerinden bir tanesi oluyor galiba bu videomuz arkadaşlar. Vanny'cim al bakalım bunu. Aha lan dur, vurma bana. Vurma bana. Al bakayım bunu. Al bakayım bunu. Bunu da al. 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 İşte bu kadar. Adamın işini böyle bitiririm dostum. Al bunu da. Al bunu da. Al bunu da. Ne oldu lan Glamrock? He? Ne oldu Glamrock Chica? Ne oldu Glamrock Chica? Kafasını kırdım onun. Al bakayım sen bunu. Hop işte bu kadar. Hop işte bu kadar. Tamam. Oğlum Five Nights at Freddy's karakterlerin işlerini bitirdik lan. Vallahi işlerini bitirdik sayılır arkadaşlar. Bir tek timsah kaldı. O timsahın da işi bitti galiba. Bakayım. Yok bitmemiş. Lan oğlum sen neden buralarda duruyorsun bakalım. Al bakayım bunu. Bunu da al. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Bütün Five Nights at Freddy's karakterlerinin içinden geçtik. Oğlum bu Five Nights at Freddy's karakterleri ezik ya. Küçük küçükler bunlar. Neyse. Şimdi gelelim arkadaşlar. Aramızdaki en iyi Jason kimmiş bunu belirlemeye. Ateş Jason'da ben dövüşeyim. Buradaki robot Jason'da da retro Jason dövüşsün arkadaşlar. Hemen sizlerle beraber ayarlayalım bunu da. Bir tane retro yazalım. Bir tane de Jason X yazalım buraya. Tamam mı? Şimdi bunları dövüştüreceğiz. Hemen şunları bir silelim. Kafamız karışmasın. Şunu sil. Bunu da sil. Tamam. Savini Jason sen orada dur bakalım şimdi. Evet. Çocuklar hazır mısınız dövüşmeye? Sizlere kaç can versem? Sizlere bir 300 can versem yeter herhalde. Evet. 300 canı verelim. 300 can. 300. Seni ben şimdi Retro Jason'a dövüşmek için ayarlıyorum. Tamam mı? Retro Jason'ı ayarladım. Şimdi Retro Jason'ı da Savini Jason'ı ayarlayalım arkadaşlar. Savini'yi de buraya ayarlayacağız. Gel bakalım. Tamam. Dövüş başlasın bakalım. Lan oğlum kendime lan bana değil lan, bir dakika dur dur. Dur lan. Dur buraya geleceksin. Buraya geleceksin. Sen de oraya git bakalım. Aha. Haydi bakalım. Robot Jason mı? Lan oğlum dur dur. Sen çık, sen çık, aradan çık. Sen araya karışma. Sen araya karışma. En son seninle dövüşeceğim ben. En son seninle dövüşeceğim. Bakalım arkadaşlar. Retro Jason mı yoksa robot Jason mı alır? Bunu görmek istiyorum. Allah. Sakin olun çocuklar. Bak birazcık birbirinize zarar vermeyin de, tamam mı?
Dikkat edin, dikkat edin. Sakin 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 bak. Allah, retro Jason alır gibi arkadaşlar. Vallahi retro Jason alır gibi. Allah belasını vermeye. Çok fena dövüşüyorlar. Kardeşlerim dikkatli olun, birbirinize bak, sakin. Bak Allah, retro Jason aldı arkadaşlar. Oo. Oo, retro Jason kazandı. Şimdi gelelim. Şimdi gelelim arkadaşlar bana. Benim karşımdakine 400 can veriyorum. Tamam mı? Benim karşımdakine 400 can verdim. Gel ulan. Gel ulan, kapışalım seninle. Ben de ölümsüzlüğümü kapatacağım şimdi. Lan bodyguard yaptık arkadaşlar yanlışlıkla. Bir saniye. Şöyle bir yapayım. Evet. Attacking pet olacak. Attacking pet, tamam. Bodyguard'ımızı şimdi ayarladık. Never, never wanted değil, bir saniye. Always cut modeyi kapattık. Allah dur oğlum, hemen ilk yumruğumuzu yedik bile ya. Gel gel, uçağın bu tarafını dövmek istiyorum seni. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel aşağı gel, aşağı gel. Gel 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 gel. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Ağzını burnunu kırarım. Sen ne vuruyorsun lan bana? Tekmeyi yersin suratına. Kalk ayağa bakalım. Al bunu da. Çok güzel. Çok güzel. Seni var ya suda mahvedeceğim. Suratına vur şunun. Suratına vur. Her zaman taklitlerim kazanamaz. Ben kazanacağım. Siz yokken ben vardım. Siz yokken ben vardım. Ateş Jason falan yoktu abi. Aa, öldü mü lan? Yok, ölmedi. Ölmedin değil mi? Gel bakalım. Hop yemezler. Hop sol sağ. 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 Vuramadım. Bir daha gel. Al bunu da. Çok iyi. Harikayım. Çok iyi. Yemezler bunu. Sol sağ. Evet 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 evet. Sol. Oo, suratına fena koydum. Vallahi suratına fena koydum. Şimdi Retro Jason'da ben kaldım arkadaşlar. Retro Jason'a birazcık fazla can vereceğim. Şöyle yaklaşık 600 can falan verelim. 600 canla da gelsin bana sataşsın bakalım. Gel bakalım. Final dövüşü. Retro Jason mı yoksa ben mi? Gel bakalım dostum. Gel bakalım dostum. Yemezler dostum. Hop sol sağ. Bu sefer ben kazanacağım arkadaşlar. Bu sefer ben kazanacağım ya. Yapacak bir şey yok. Dur lan, ben çaktırmadan arabayı... Allah! Fena vurdu bana. Arabayla ezeyim mi diyecektim ama hiç ezmekle uğraşamayacağım. Kardeşlerim biz aslında kardeşiz biliyorsunuz. Ama aramızda da bir dövüşelim yani, değil mi? En güçlü kim bir belli olsun. Oğlum vuramadım, yarı canım var. İki yumruğa işim biter yalnız. İki yumruğa işim biter arkadaşlar. Gel bakayım sen sağ tekme, sol tekme. Al bakayım bunu. Bunu da al. Bunu da al lan. Gel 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 gel. Hızlı gel. Hop. O vuramadım. Vuramadım, olmadı. Gel. Gel. Gel bakayım. Al bunu da. Al bunu da. Vuramıyorum ki. Vuramıyorum. Üstüne atlarım senin bak, yapışırsın öyle oğlum. Yapışırsın öyle oğlum. Ne oldu? Ne oldu? Al bunu da. Gel. Hop. Al bakayım, 600 can verdik diye adam mı oldun lan? 600 can verdik diye adam mı oldun? Gel bakayım. Şimdi seni hop üstüne atlar. Allah! Atlayamadım üstüne. Lan tekmeyi yedik. Lan bir tane daha vursa ölürüm. Bir tane daha vursa ölürüm. Kaç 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 kaç. Düz zemine kaç. O zeminde biraz vurması zor oluyor. Hop, al bakayım sen bunu.
Gel. Gel bakayım, bunu da al. Bunu da al. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Ol bakayım bunu. Sağ kroşe, sağ kroşe olmadı. Bir sağ kroşe, bir sağ kroşe daha. Çok iyiyim ya. Gerçekten çok iyiyim arkadaşlar. Lan oğlum bak. Aha. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Kazanan ben oldum. Kazanan ben oldum. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Korku karakteri dövüşünün kazananı ben oldum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.